EcuFast Gaziantep'ten merhabalar. Bugünkü misafirimiz Opel Combo kargo bir araç. Elegance X-Large diye geçen Elegance X-Large paketine sahip bir araç. Aracımız bize kapalı özelliklerinin aktivasyonu talebiyle geldi. Aracımızda açtığımız özellikler. Aracımızda uzun kısa far asistanı vardı. Şerit takip kamerası olmasına rağmen açık değildi. Şerit takip e, sistemini açtık. Tabela tanıma, trafik tabelalarını tanıma sistemini açtık. Yorgunluk algılama seviye üçe açtık. Ani frenlemede arka stopların ve sinyallerin çakara geçip dörtlerin yakmasını beş saniye boyunca açtık. Kumandadan cam indirme, e, gelişmiş tabela okumayı açtık. Viraj aydınlatmayı açtık. Dönüşe duyarlı sisleri açtık, viraj aydınlatmayı. Arka stop ledlerinin gündüzleri gündüz farıyla beraber yanmasını açtık. Anahtardan, kumandadan bagajı açmayı, yani bagaj kilidini açmayı açtık. E, kadranda e, dış sıcaklık ve yorgunluk takibini açtık. E, klimanın e, üst barda gösterimini açtık. E, multimedya ekranında da diagnostik arıza ve e, lastik basınç görselini açtık. Misafirimize bu işlemler hayırlı olsun. Sizler de e, yeni iki bin yirmi sonrası Opel Combo, Toyota Proace City, e, yeni Doblo, ondan sonra işte Peugeot ve Citroen grubu araçlarınızdaki kapalı özellikleri açtırmak için bizimle iletişime geçebilirsiniz. beş yüz kırk üç üç yüz elli altı doksan üç elli bir iletişim numaramız. EcuFast Gaziantep. Hoşçakalın.